Evet, cümleten selamünaleyküm. Gönülbağı Vakfı'mızın YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler ve saygılar. Bugün çok değerli bir genç bir kardeşimiz var. Kendisi bundan bir, bir buçuk ay önce dokuz Ekim iki bin yirmi ikide Türkiye'de uygulanan K P S S ön lisans sınavında, ki sınava Türkiye genelinde bir milyon kişi katılmıştı. O bir milyon katılımcının arasında vakfımızın yetiştirmiş olduğu gençlerimizden, semtimizin Tophane'nin gençlerinden Raşit Dayar kardeşimiz tam on dördüncü oldu. bir milyon kişi arasından on dördüncü olarak sınavı tamamladı. Güzel ve hepimizi e, onurlandıran, gururlandıran, sevindiren bir başarı. Raşit, bu tabi başarı öyle bir tevafuk eseri olmadı. Mutlaka bunun bir perde arkası var. Bir yoğun bir mesai olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl oldu?
Ee, yaklaşık bundan bir yıl önce e, ikinci sınıfa başladığımda anestezi alanında ben e, vakıfa gelerek okul çıkışlarında olsun ya da hafta sonları olsun günde yaklaşık üç dört saat, ilk zamanlarda üç dört saat çalışarak vakıfta vaktimi geçiriyordum. Fakat sınav zamanı yaklaştıkça bu e, çalışma saatlerimi daha çok arttırdım, daha çok sıkılaştırdım, daha çok üzerinde durmaya başladım.
Sınav yaklaştıkça heyecan artmaya başladı.
E, tabii ki sınav yaklaştıkça gerçekten e, insanın hayatında iş meslek anlamında bir dönüm noktası meslek hayatında. E, bu anlamda ben de buna gerçekten sıkıca çalışmaya başladım vakıfta. E, ilk zamanlar dediğim gibi üç dört saat, sonra heyecan arttıkça altı saat, yedi saat, sekiz saat derken e, sınav günü geldi ve Allah'ın izniyle güzel bir puan yapmayı başardım.
Mesela kaç saat çalışıyordun günde?
Ben yaklaşık günde üç dört saat çalışıyordum. Sonra mesela vakıfa sabah sekizde gelip akşam altıda çıkıyordum. Tabii bunda aralarda oluyordu işte ihtiyaç, namaz molaları gibi. Ama genellikle sabah sekiz, akşam altı olmak üzere vakıfta çalışıyordum. Ardından sonra da eve gidiyordum. O günkü e, test çözdüğüm ya da tekrar yaptığım konuları akşamda bir gözden geçirip tekrar yarın vakıfa geliyordum.
Yani belki de senin akranlarından, yaşıtlarından birçok insanın, insanın e, uyuduğu veya işte farklı e, mesailer harcadığı saatlerde, günlerde sen sabahın erken saatlerinde saat sekizde vakfa geliyordun ki belki de vakfı da sen açıyordun herhalde bazen.
Evet, doğrudur. Bazen e, sabah sekizde vakıf açılmamış oluyordu. Ben de yönetimden Salih Telli abimizden kendisinden anahtarı istemiştim. Hiçbir tereddüt etmeden bana anahtarı vermişti. Bazen erkenden ben açmışlığım da olmuştu vakıfı.
Yani sen saat sekize vakfa geliyordun, kendin açıyordun veya vakıf açıktı her neyse. E, akşam altıya kadar sen vakıfta bizzat E, o kadar saat içerisinde ders çalışıyordun.
Evet.
Arada tabii namazdı, ihtiyaçtı, yemek molaları haricinde.
Oluyordu.
Tabii vakıf ortamı bu manada da müsait. Yani toplantı odasında muhtemelen çalışıyordun galiba.
Evet. Evet, ben tam girişte e, yönetimin yanındaki toplantı odasında ders çalışıyordum.
Ee, bazen televizyonla, bazen internetten, bazen kitaplarla, değil mi?
Tabii e, büyük ihtimal yüksek ben televizyonla çalışıyor, e, çalışıyordum derslerimi, videolar izliyordum. Televizyonun sesini bayağı bir açıyordum. E, yönetimdeki Salih Telli abimiz ve Yunus Koç abimizden ilk öncelikle helallik istiyorum ben buradan. E, kendileri bana gerçekten e, kendilerine çok çektirdim. Ben yüksek sesle çalışan bir insanım. O yüzden e, hemen arka tarafta yönetim odası olduğu için kendilerine çok fazla ses gidiyordu. Gerçekten ben bir gün bir, bugün bir denedim. E, baktım gerçekten ne kadar ses gitmiş olabilir. Yani vakıfın ikinci katına kadar çıkacak bir sesle çalışıyormuşum gerçekten. Ama ben bunu <clears throat> anlamıyordum o zaman. İlk öncelikle işte dediğim gibi ilk önce haklarını helal etsinler bana karşı.
Şimdi Salih'le biz geçen gün konuşuyorduk. <laughs> Diyorum ki kardeşimiz on dördüncüsü olmuş. Abi diyor onun sayesinde diyor ben de sınava girsem sınavdan başarı alırım diyorum. Diyorum peki ne alaka? Abi diyor o kadar yüksek sesle ses çalışıyordu ki Salih'in odası tam senin çalıştığın odanın hemen arka tarafına bakıyor, yan tarafında.
Doğru. Aynen, tam arkasında.
Dolayısıyla ses oraya çok yoğun bir şekilde gidiyor.
Çok yoğun gidiyor.
Yani o seslerden diyor biz de diyor K P S S sınavına hazır hale geldik onun sayesinde. Ama sana şimdiye kadar bir kere bile olsun öf bile demediler.
Doğrudur abi.
Aksine yeter ki gel buraya sen dersini çalış. Değil mi? Mesaini harca.
Aynen abi. Kesinlikle hiçbir zaman biri bana karşı bir sitem ya da bir e, söz söylemediler iki abim de. E, ha, hatta beni gördüklerinde Salih abi daha odasına gitmeden ilk öncelikle benim odama bakıyordu.
Hmm.
Burada mı diye. E, öncelikle selam veriyordu ve işte kolay gelsin diyerek kapıyı kapatıp gerçekten sekiz saat boyunca benim ders çalışmamı motive ediyordu. Yani o sabahki bir selam verme bile gerçekten bana yani inandığını ben hissediyordum. Ya da birçok kişinin gelip bana selam verip kapıyı kapatması bile beni bu yolda motive etti. Kendileri o kadar sese rağmen, o kadar gürültüye, o kadar e, hani kalem izleri mesela masada oluşuyordu ama bir kere bana bu izlerden bir laf ya da bir sitem etmediler. Hatta daha çok motive etmişlerdi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, hem Yunus Koç abi olsun hem Salih Telli abi olsun. Kendileri bu yolda bana hiçbir zaman bile bir şey demediler. Kendileri bana destek çıktılar hatta. Yani vakıfın hem abilerin hem vakıf ortamının bu yolda on dördüncü yolda olmamda bana büyük bir katkısı oldu.
Peki bizim vakıf başkanı Ercan abin
Ercan abi de kendisini e, görüyordum. Ercan abi de geldiğinde vakıfa bana selam veriyordu.
takılır mıydı sana?
E, geldiğinde bana yine seste biraz e, kendisi de bana birçok kez şey, destek olmuştu. Sesli olduğunu söylemişti. Ben de kendisinden sürekli buradan da kendilerine helal, hakkını helal etmesini istiyorum. Gerçekten o da onun odası da hemen benim yanımda olduğu için onun odasına da e, çok gidiyordu. Hatta bazı zamanlar oda bulamıyordum. Ercan abiye çok teşekkür ediyorum. Bana Başkanın odasını kullanmama izin veriyordu.
Eyvallah.
Yani e, diyordu ki geç benim odamda çalış. Ben gidip yaklaşık birçok kez oda bulamadığımda kendisinin odasına geçip kapıyı kapatıp ders çalışmamı e, istiyordu. E, bu yolda ona da kendisine çok Allah razı olsun diyorum desteklerinden dolayı.
Eyvallah. Peki vakıf ortamı, hani tamam vakıf ortamı gerçekten bu manada çok e, güzel. Yani çayın var, kahven var, televizyonlar var, internet var. Televizyon derken yani televizyondan internete girip ders çalışabiliyorsun o manada.
Tabii girebiliyoruz.
E, şimdi mescit katı, havuzu, spor salonu her türlü anlamda bu manada zengin bir vakıf.
Tabii evet.
Yani imkanlar anlamında. E, Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun.
E, vakıf ortamı olmasaydı veya sen bu ilgiyi görmemiş olsaydın o zaman ne olacaktı?
Vakıf ortamı olmasaydı ben büyük yüksek ihtimal evde çalışırdım. Evde çalışırken de pek rahat edemezdim.
Aynı randımanı göremezdin.
Aynı randımanı asla göremezdim. Yani çalışırdım fakat gelen seslerden, herkesin evinde olduğu gibi bizim evimizde de sesler, yemekler, temizliklerden ses ya da misafir olsun geliyordu.
Eyvallah, eyvallah.
Ama vakıf ortamı öyle sakin, öyle ders çalışmalık için motive eden insanlar ve bir ortam. Yazıcı olsun, çay kahve olsun e, ya da kalem olsun, defter olsun, bu anlamda gerçekten yani şu an Türkiye'de bulunan birçok kütüphaneden daha verimli çalışabileceğiniz bir yer. E, bayağı güzel. Yani Allah razı olsun yapanlardan, emeği geçenlerden. Vakıf ortamı olmasaydı bu başarıyı çıkacağımı ben bilmiyordum açıkçası.
Eyvallah. Yani vakıfın, vakıf kendi üzerine düşeni e, gereğini yaptı.
Yaptı, yaptı.
Allah razı olsun hepsinden. Senin vakıfla tanışman eski galiba değil mi?
Evet, benim vakıfla tanışmam, şu an yirmi yaşındayım ben. sekiz yaşında ilk öncelikle cami çalışmaları, İslami ya da Kur'an çalışmalarıyla ben buraya başladım.
Yani sen Kur'an çalışmalarıyla başladın değil mi vakıfta?
Evet. Vakıfa ilk olarak Kur'an-ı Kerim öğrenmek için gelmiştim. Elif Ba öğrenmek için. Sonra öyle mutlu oldum ki bu ortamda bulunmaktan. Şu an yirmi yaşındayım. on iki senedir de kendilerine Allah razı olsun şu an emeği geçen herkesten. Hem İslami anlamda kendimi geliştirdim, hem okul anlamında bayağı bir kendimi geliştirdim onlar sayesinde.
Yani vakıf seni e, ilkokul seviyesindeyken aldı ve Türkiye'nin on dördüncüsü yaptı desek aslında abartmış olmayız.
Aldı, dördüncüsüne kadar çıkardı resmen. Abartmış olmayız. Gerçekten de çok doğru yerinde bir söz olmuş olur.
Tabii vakfın buradaki katkısı sadece sınav hazırlığıyla e, bunu bu şekilde izah etmek biraz haksızlık, eksik olur. Çünkü vakıf aynı zamanda yıllardan beri e, bu böyle bir misyonu var. Aynı zamanda e, milli ve manevi, özellikle ümmet meseleleriyle alakalı bir Müslüman duruşuna sahip gençleri yetiştirme konusunda vakıf özverili çalışıyor.
Doğrudur.
Şahsiyet kazandırıyor insanlara. Hem ailesine, hem toplumuna, hem mahallesine sahip çıkan e, bireyler yetiştirme konusunda vakfın bu konuda emekleri çok yoğun bir şekilde e, devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
E, peki hedefin ne bu arada?
Ben İki yıllık anestezi bitirdim. Onun yüzünden K P S S'ye girmiştim. Şu an İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da Sağlık Yönetimi bölümü dört yıllık okuyorum. Onu bitirdikten sonra yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. E, ardından bir üniversite bünyesinde akademik bir personel olarak çalışmayı düşünüyorum. Hedefim şu anlık o.
İnşallah Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi.
Ee, şahsen hakikaten bizi çok bu manada gururlandırdın.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Ee, ben şeyi çok merak ediyorum. Gerçi ben seni bir iki defa gördüm ders çalışırken. Ee, o ders çalışan ortamı, nasıl ders çalışıyordun? Vakfa nasıl giriyordun? Hangi odada çalışıyordun? O ortamı böyle bize bir canlı olarak bir anlatabilir misin?
Ee, anlatabilirim.
Beraber şimdi bir vakfa gitsek.
Beraber gidelim abi istersen.
Hadi o zaman yallah.
Haydi gidelim.
Selamın.
Bu odada geçiriyordum. Bu odada çalışıyordum. İlk olarak geldiğimde e, bilgisayarı karşıma alıyordum. Kitaplarımı karşıma alıyordum. Televizyonu açıyordum. İlk zamanlar e, bilgisayarla çalışıyordum. Fakat küçük ekran olduğu için buradan bağlantı kablosuyla e, televizyona bağlıyordum ve daha yüksek sesle ve daha iyi bir görüntüyle dersimi çalışıyordum. E, yok, bilgisayar vakfın.
Bu arada bilgisayar senin mi, vakfı mı? Tamam.
Bana işte bilgisayar konusunda da yardımcı oldular. İlk olarak geldiğimde derse başlıyordum. Yaklaşık iki saatlik bir ders çalışmaktan sonra buradan çıkıyordum. Genellikle e, gidiyordum ve çay yapıyordum kendime mutfakta. İlk olarak mutfağa gidiyordum. İlk e, su içiyordum.
Evet, mutfağı göster bize.
Mutfağa dedim. Mutfağa geldiğimizde burada büyük bir çaydanlığımız var. İlk olarak ben daha sabah geldiğimde çay demliyordum zaten. E, o yüzden çayım hazır oluyordu ilk e, aralarda.
Evet. Kahvaltını burada mı yapıyordun, evde mi?
Kahvaltımı yine burada yapıyordum. Sabah gelirken simit, poğaça olsun bir şeyler alıyordum.
Hı.
Çayım da hazır olduğu için ilk arada hemen kahvaltımı yapıyordum. Yeri gelsin dolaptan soğuk su e, içiyordum. Burada da sularımız var. Buradan da su yardımı susadığında şey yapıyordum. E, özellikle e, kahveler de var yani dolaplarda. Burada mesela Türk kahvemiz de var. E, yine Türk kahvesi makinesi, insanın uykusu geldiğinde aralardan sonra buradan hemen Türk kahvemi yapıp kahvemi de içip tekrar aramı bitirip odama gidip ders çalışıyordum.
Eyvallah.
Bazen bu oda dolu oluyordu. Tam karşıda da gördüğünüz gibi başkanın odası var. İsterseniz bir bakalım. Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam.
Kendisi Allah razı olsun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ee, bazı odalar gerçekten vakıf bazı günlerde çok dolu oluyordu. Kendisi beni e, vakfımızın başkanı Ercan abi bu koltuğa oturtturup bilgisayarla ders çalıştırıyordu. Kendisine Allah razı olsun diyorum.
Evet, başkanımızdan kısa bir değerlendirme alalım.
Eyvallah. Ben de kardeşimizi tebrik ediyorum. Gerçekten e, günlerce burada çalıştı. Hak ettiği başarıyı bileğinin hakkıyla aldı diyebiliriz rahat rahat.